Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
bir kargo açılımı daha yapıyoruz. 4 tane paketimiz var arkadaşlar.
Bu
Bu Elvin'in, bu da benim. İkimiz de açacağız. İçinde ne olduğunu göreceğiz. Ve çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. Önce ben başlamak istiyorum.
Aynen çıkaracağım. Sen keseceksin, ben de keseceğim ve daha sonra çıkaracağız.
Pardon. Bence buradan açmalıyım. Umarım ki yaparım.
Sen şimdi ben sıra. Ben keseceğim. Çok tatlı
Arkadaşlar çok güzel bir rengi var.
Renkleri tatlı. Çok tatlı renkleri var.
Açayım mı artık?
Evet.
Tamam, açtım o zaman.
Çok güzel bunun rengi. Ben bayıldım.
Hiç can dostu davranamayacağım. Arkadaşlar merak ediyorum. Wow! Arkadaşlar bu çok tatlı. Arkadaşlar bu bir elbise.
Evet, çıkartıyorum.
Çok tatlı arkadaşlar, bu çok güzel.
2 ve 1. Çok güzel rengi.
Wow, elbise turuncu.
Mükemmel bir renk. Evet, çok güzel rengi bu arada. Evet, çok tatlı.
Açamıyorum. Açmak istiyorum bir dakika. Ben hiç nazik olamayacağım, üzgünüm. Şöyle.
Ben çok tatlı ve nazik bir şekilde davranacağım.
Arkadaşlar bu elbise çok örme. Çok güzel.
Arkadaşlar ben açtım. Bu şekilde göstereyim.
Arkadaşlar burada siz de alabilirsiniz. Çok güzel. Bir çeker misin şunu?
Şöyle efsane.
Benimkisi de böyle.
Evet. Şimdi arkadaşlar alın.
Arkadaşlar ben bunu katlamak istiyorum.
Ben katlayayım.
Aa.
Ben katlayayım arkadaşlar. Sena'ya
Katlama yeteneklerimle katlayacağım şimdi arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir katlama sanatım var. Şöyle koyuyorum. Bence böyle koymamalıyım. Hayır. Hayır, hiç güzel katlayamam.
Yok.
Hiç güzel olmadı.
Hayır oldu.
Bakın şimdi bakın. Katlamaya bak.
Güzel değil.
Bakın şurayı şöyle tutun.
Komik değil.
Yani edin.
Komik de komik.
Sonra burasını da
Evet. Makasımız nerede?
hizaya. Bekleyin.
Makas var.
Makas vermiş. Arkadaşlar bakın.
Ben de bu sırada bunu açayım. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Şimdi size bir katlama sanatı açacağım. Sonra Şurasına çek şunu.
Ne olduğunu bilmiyoruz ve arkadaşlar açacağım. Ve siz de göreceksiniz Ne olduğunu.
Bunu da şöyle üstüne katlayın.
Şekilde açacağım
Ve herkesten güzel katlama.
Sizin için.
Ve katlama sanatı hazır ve bu da biraz çuval gibi oldu yani, kusura bakma.
Yok.
Ama
Ben senin dediklerini aldım ya, merak etme.
şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben hiç böyle tavuk atmıyorum.
Burası da böyle bir şey var
Neri umurumda değil açıkçası. Evet.
Hiç böyle.
Ne ona değil kusura bakma.
Arkadaşlar bu arada
Güzel bir etek.
Arkadaşlar bu arada bunun ne olduğunu söylemişim. Ben ismini niye?
Hayır söyleme.
Neden ya?
Söyleme.
Peki arkadaşlar söylemeyeceğim.
Ben şimdi açmayacağım fazla. Şey yapacağım. Şey yapacağım. Evet. Ben silmiştim.
Arkadaşlar.
Evet.
Açılacak, açılacak. Bunu açacağız arkadaşlar.
Ben de artık direkt açıkçası. Direkt oldu.
Hayır ben tutturmuyorum arkadaşlar. Elvin sürekli kararlarından vazgeçiyor.
Hoppala. Evet.
Öyle değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Bir şey söylüyor ve ondan vazgeçiyor.
Evet. Çok güzel.
Çok karar değiştirici bir insan olduğunu düşünüyorum senin.
Evet, burada şeyler. Güzel. Bir koyacağım.
Bir karar verdiysen onu, yani bunu yapmadan önce de kararın hani vazgeçilmesin.
Bir, bu da bu yanda arkadaşlar. Yani böyle şeyi. Bak ben bir takacağım.
Arkadaşlar bu arada
Şöyle arkadaşlar böyle kare kare yani çizgili çizgili ve şöyle diyebiliriz. Şöyle yandan şöyle bir fermuarı var. Şöyle.
ne diyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzel şöyle.
<coughs>
Şöyle. Tamam. Şöyle koyalım. Evet, kaldıramadım. Arkadaşlar ay, ne oluyor ya?
Bırak.
Arkadaşlar şimdi ne
Arkadaşlar bunun ismi
Söylemeyeceksin. Söylemeyeceksin.
ne?
Yani duyulmadı ki. Arkadaşlar
Onu eline sallamazsan iyi olacak. Arkadaşlar o zaman son harfini söyle. T son harfi.
zaten buna hiçbir şey anlaşılmayacağına göre.
Evet T.
Bakalım şimdi.
Pardon son harfi P arkadaşlar. Pardon son harfi P arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar ayraçtı şöyle.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Son harfi P'di ve kitaptı. Bu bir kitap.
Evet.
Harry Potter kitabı.
Alalım.
Artık söyleyeyim dedim.
Evet böyle. Şimdi ben bunu çıkartacağım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de yardımcı olmak istiyorum evine.
Ay, bir tanecik eline gelecek. Sen zaten sürekli bana diyor.
Sen...
Elime gelecek bir dakika. Keseyim. Eline gelmeden. Ay açamıyorum. Kesimi açılmıyor. Bu şekilde. Ay açamıyorum. Ha. Gerekiyor.
<laughs>
Hayır. Ay evet şuydu. Ha tamam.
Ya çok bekleyeceğim. Diğerini aldım.
Yo, açtım zaten.
<laughs> Arkadaşlar umarım 2 yıl gelir.
Açtım arkadaşlar.
Sen bence git 2 yıl sonra gel.
Hayır açtım zaten arkadaşlar. Bakar mısınız şuna?
Tabii tabii.
Evet. Bitti.
Yarısı açılmış sayılır. Evet haklısın.
Arkadaşlar açtım sayılır. Çıkarttım işte hepsini. Tamam. Düşüyor bir dakika.
Hiç yardım bile etmeyeceğim. Yapsın kendi.
Etme zaten açtım bile ben.
Aa buna şey oynanır. Tenis.
Tenis sene ya.
Bakın. Çok güzel tenis tutucu.
Tenis tutucu mu? İşte ettim yardım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Bir sürü çok güzel ayraç. Ay bayıldım.
Burada resmen ayraç koleksiyonu var. Bakın. Ve bence bu tam bir Harry Potter için.
Koleksiyon. Çok güzel rengi. Ay açılmıyor.
Bakayım.
Her şeymiş bu.
Yani hangi tam bu?
Pardon pardon pardon.
Tam bir Harry Potter için. Bakın Harry Potter'ın diğer kitapları var.
Ay hızlı hızlı şöyle göstereyim.
Ve arkasında da bu kitapları.
Hop açtık. Evet şimdi dışında bir şey var biliyorsunuz ki. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir şey var dışında yani onu açacağım.
Arkadaşlar az önce ben bir şey gördüm. Eminim bir yazı gördüm.
Şöyle. Ha. Ay arkadaşlar şey olacak diye ödüm koptu.
Ay, ha burada arkadaşlar.
Ha, yanlış mı yaptım diye düşündüm ya.
Harry Potter serisi yazıyor. Felsefe Taşı, Sırlı Odası, Azkaban Tutsağı, Ateş Kadehi,
İşte o bu. Ay sana. Tombiş sana.
Zümrüt Anka Yoldaşları,
Evet arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size.
Melez Prens, Ölüm Yadigarları mı?
Biliyor musun? Arkadaşlar göstereyim mi?
Lanetli Çocuk yazıyor arkadaşlar. Bitti.
Ay. Göstereyim arkadaşlar. Ama göstereyim.
Arkadaşlar burada Harry Potter'ın birinden birinin resmi var.
Arkalarındayım.
Nedense bu kişinin gözleri ve ağzı <laughs> yok arkadaşlar.
Ha çünkü zaten ay.
Arkadaşlar gözleri ve ağızları yok derken şöyle gözünü çizmemişler.
Sadece değişik görünüyor bazen arkadaşlar.
Yani bunu demeye çalışmıştım.
Olsun işte değişik.
Olsun bir şey olmaz. Neyse.
Bu arkadaşlar içinden göstermek istiyorum. Ama ilk sayfasını göstereceğim. Çok güzel gözüküyor. Yani güzel olmuş. Çünkü şurada bir dakika bakar mısınız?
Parmakları var.
Şuna bakar mısınız? Şuna rengine.
Arkadaşlar ben buna hayran oldum.
Ay dur elimi bastırma. Elimi bastırıyorsun.
Hayran oldum. Arkadaşlar ben olsam bu kitabı bir günde bitiremem.
Nasıl bitireceksin zaten?
Bir günde.
Nasıl bitireceksin ki zaten? Uhu, açıyorum ve gösteriyorum.
Ve kes dermiş.
Ne saçmalıyorsun ya?
Şaka yaptım.
Bu ne ya? Şöyle yapayım.
Şakadan hiç anlamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şöyle yapalım.
Bir insan şakadan hiç anlamaz.
Ben böyle şakaları sevmem.
Arkadaşlar burada bir bina var. Sanki yıkılmış gibi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Bu şekilde. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 7. baskı.
Arkadaşlar buna gerek yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada bu Azkaban tutsağıymış.
Arkadaşlar çok güzel. Ben bunları göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şey, ay. Bir sürü arkadaşlar var. Şöyle şöyle şöyle.
Hayır, bence onları öyle gösterilmez.
Tamam, tek tek göstereceğim.
Ver bana.
Birincisi.
Hiç güzel bir şey göstermiyorsun.
Ha, gösteriyorum. Her şeyi sen.
Hayır, onları tek tek tutmalısın. Bilmiyorsun. Arkadaşlarımız rahat görmeliler hepsini.
Ha, böyle görünüyor.
Neden terslerini göstermiyorsun?
Terslerini göstereceğim de tersleri boş. Ha, böyleymiş arkadaşlar. Ama tersleri boş zaten. Arkadaşlar terslerini göstereyim. Şöyle tersleri. Bu taraftar göstermemizi istiyor. Bu şekilde. Böyle tersini var. Tersleri zaten normalde bu şekilde arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu arada çok güzel kitap.
Bu şekilde koyalım.
Arkadaşlar burada Jim Kay.
Jim Kay mı?
Jim Kay değil, Jim Kay.
Aha. Hayır, Jim Kay değil.
Jim Kay değil, Jim Kay dedim.
Jim Kay değil zaten.
Jim Kay, Jim. Jim Jim.
Öyle değil ki zaten. Yanlış biliyorsun.
Arkadaşlar altın arkasında bir şey.
Hayır, yanlış diyorsun. Jim Kay değil mi arkadaşlar bence?
Kay'in Harry Potter dünyasına getirdiği yorumu.
Hayır, Jim Kay'in.
Yani tamam ya.
Ay, söyleyeyim mi?
Jim Kay'in Harry Potter'ın. Bak işte sen de Jim'de. Jim Kay'in Harry Potter'ın Jim Kay'in Harry Potter'a getirdiği dünyasına getirdiği yorumu görmekten çok memnunum.
Hayır, Jim zaten.
Ve
Ay, çok tatlı.
yeteneğini ödünç vermeye devam ediyor. Devam ettiği için onur ve minnet duyuyorum. J.K. Rowling yazıyor arkadaşlar.
Jim Kay'in Harry Potter
Arkadaşlar bu arada böyle bir sanki bir Cadılar Bayramı anımsattı bana nedense.
Jim Kay'in Harry Potter dünyasına getirdiği yorumu görmekten çok memnunum ve yeteneğini ödünç vermeye yeterince onur minnetliyim.
Arkadaşlar bu arada bana bir Cadılar Bayramı'nı hatırlattı. Galiba bunlar yarasa falan. Aynı bir Cadılar Bayramı. Böyle bir...
Tabletin oluyor orada arkadaşlar. Oluyor.
Ne oluyor acaba? Dur bir susar mısın?
Ben alabiliriz.
Arkadaşlar neden derseniz
Arkadaşlar gösterebilirim. Sen bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
bir şey söylüyorum. Anladın mı? Anlamışsınız.
Ya.
Evet arkadaşlar. Bu güzel kitabımızda sanki biraz Cadılar Bayramı'nı anımsatıyor çünkü biraz karanlıklarla dolu.
Ne elime?
Bu yüzden böyle yarasaların falan olması ama bence gayet çok güzel bir kitap arkadaşlar.
Elime bir şey gelmiş. Aa, şuradan yakından. Şurada. Hemen şurada şurada.
Bu şekilde ve arkadaşlar şu kısmın rengine bakın.
Arkadaşlar bu iki eli mi?
Rengine bakın.
<coughs> Şu.
<laughs> Ve de şurayı da şöyle yapayım. Burada böyle yazıyor.
Arkadaşlar bu arada burası 3 katlı bence.
Rahat şöyle tutayım isterseniz okuyun siz. Arkadaşlar gösteriyorum. Dım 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 dım.
Hiçbir şey yok. Çok Burada çok güzel bir
Yavaş. Komik. Şöyle kaldırayım. Ben bir sayfa daha bulayım arkadaşlar size resimde. Bazı sayfalarında şey bakayım. Bakalım.
Bakalım sana.
Şu ilk sayfada da varmış. Kaldıralım.
Wow!
Bu sayfada da varmış. Tutamadım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Böyle değişik resim var.
Nasıl arkadaşlar?
Başka bir resim var.
Ben çok güzel bir kitap.
Buralar resimler var mı bilmiyorum.
Like like like. Bol bol like atın arkadaşlar.
Tam olarak şey yapamıyorum.
Versene.
Heh, bulduk. Tamam, şöyle değiş.
Şurada hayır, burada bir resim yok şu an.
Hayır, burada bir şey var. Arkadaşlar ay, şu an tam olarak kaldırmıyor. Ay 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 ay, ne yapıyorsun ya? Çekilsin yerine. Evet.
Bence burada değiştirelim.
Ay. <laughs>
Aa, bak bu böyle duruyor.
Evet, durmuyor. Yok burada.
Genelde ikinci, üçüncü sırası olması gerekiyor.
Heh, burada var arkadaşlar.
Çok açamadım.
Ay, tutamadım. Heh. Böyle yapsak.
Neyse karışmıyor.
Ha. Şöyle size doğru çevireyim. Şöyle ben size göstereyim yavaş yavaş. Ya şu en başta bir şey vardı arkadaşlar. Az önce gördüm. Onu göstereyim isterseniz size ben. Bu arada videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ay, açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bitiriyoruz videomuzu. Şöyle bir sayfamız var.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Umarız ki videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmişsinizdir.
Başka bir videomuza kadar arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Lütfen arkadaşlar. Lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü şu an hala aynı abonelerdeyiz. Ve abonemiz hiç artmıyor arkadaşlar. Bu yüzden lütfen bize yardımcı olun. Eğer abonemiz artarsa biz gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Umarız ki videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir videolarımıza kadar.
Kanalımıza abone olup
Başka videomuza kadar arkadaşlar.
hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.